Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yine bir soru çözümünde beraberiz. ABC üçgeninde BC 8 birim, AC 16 kök 2, ACB açısı 45 derece. Buna göre AB eşittir x kaç birimdir? Bakın burada 45 derece var ama bir yerde kullanamıyoruz. Bu 45 anlam kazanması için buradan bir diklik oluşturuyoruz arkadaşlar. Buradan bir diklik oluşturduk. Peki bu diklik oluşturduğumuzda bakın burada 45 derece var. 90 derece, 45 derece. Bu 45 45 90 özel üçgenidir. Hemen hatırlayalım neydi? 45 45 90 özel üçgeni arkadaşlar. Burası x birim, burası x birimse 90'ın karşısı pratik yoldan x kök 2 birimdir arkadaşlar. Peki x kök 2 diye verilen yer 16 olduğuna göre, demek ki 16 kök 2 olduğuna göre, demek ki burası 16, buranın tamamı 16'dır arkadaşlar. Tamamı 16, bu kısım 8 olduğuna göre buraya da 8 kalmıştır. Peki bir üçgen oluşturduk burada. 8, 16 ve x. 8'in karesi artı 16'nın karesi eşittir x'in karesidir. Buradan x'i işlem yaptığımızda arkadaşlar 8 kök 5 olarak bulabiliriz pratik yoldan. Bir dik kenar diğerinin iki katıysa hipotenüs bunların kök 5 katıdır. Cevabımız 8 kök 5'e eşittir diyebiliyoruz.